Kim arıyor? Bana versene, ben de konuş. Ne diyor? Ne diyor? Selam söyle. Dayı selam söyle dayı. Ne diyor dayı? Dayı çok şaşırmış gibisin. Ne diyor? Bana versene. Dayı tişörtün kolunun içine gördün mü dayı onu? Ne diyor? Bana da versene. Oğlum iş başında bu kadar telefonla mı konuşulur ya? Sana sonra on beş saniye. Ben bir su içiyorum hemen şurada. on beş saniyem var. Kapattın kapattın. Çalışıyorum diyor. Geri dönüyor. Bak bak bizim çar sinirlendi kendi kendine. Evin bahçıvanına vurulmaz. Baksana adam ağaçlarla ilgileniyor. Bir insan daha ne kadar yüce olabilir? Orada az önce arkadaş baktım, telefondan baktım. Malatya'da deprem olmuş. Bugün salı değil mi? Bugün salı mı? dört Ağustos salı bugün. Malatya'da deprem olmuş. Bugün atacağım. Malatyalı kardeşlerimiz varsa geçmiş olsun, inşallah bir kaybınız yoktur. Ca- özellikle can kaybınız yok. Oo, arabalara bak amına koyayım. Bir de benim arabaya bak. Amını siktimin araba. Hadi oğlum. Bak kısa devreyi gördüm. Gayri resmi bir şeyler dönmüş. Arabanın arkasındaki adam verdi değil mi adımızı? Orospu çocuğu. Arkadaşlar L'ye gideceğiz. En son hatırladığınız gibi L'ye artistik yapmıştık. Abi neden G T A videolarında kamera... Ananın amından dolayı. Şaka yaptım arkadaşlar. Ben, ben size öyle der miyim? Ben size yalan söylemem. Ananın amından dolayı. Şakayı bir yana bırakalım mı yoksa bir daha mı şakayı? Tamam tamam tamam. Neden, nedenini söyleyeceğim. Nedenini. Ananın amından. Yeter amına. G T A videolarında roleplay yaptığım için kendimden geçiyorum. Benim o halimi görseniz eğer e, çarı ananın amı karşıya nasıl geçiliyor ya? Şaka mı abi bu? Şuradan mı geçiliyor? Lan oğlum kaydı başlattım lan. Merhaba, başlatmışım arkadaşlar. Selam. O B S ile kaydediyorum. Bakalım e, video kalitesinde bir fark olacak mı? Normalde Nvidia GeForce Experience ile kaydederdim. Şimdi O B S ile kaydediyorum. Deneme amaçlı. Daha olmazsa O B S'i sileceğim zaten. Bak o el hareketi oldu mu şimdi? Pompalı var. Pompalı çok ağır. Tekli çok ağır. Düşeceğiz mecbur. Beyzbol sop. İn lan. Ben de ineceğim. Yok yok ben de ineceğim, merak etme. Excuse me. Amını siktimin çocuğu, öyle orta parmak yapmayı ben. Amını. Ağrıyor ağrıyor. Oğlum niye ölmüyor lan? Buna kodumun çocuğu. Hop on bir dolar. Garibanmış lan. Ama şimdi bak on bir dolar fakir edebiyat arkadaşlar. Orospu çocuğunu görmüyorsunuz mu? Bana gerçi arabada da. Adam bana orta parmak çekiyor yavşak. Bu Tesla'nın yeni arabası değil mi lan? Öyle değil mi dayı?
Hey, NABIYON?
Benim benim şampiyon lan. Araba iyi olduğu için bak o da ölmedi, ben de ölmedim. Arabası kaliteli ama şöyle dandik bir arabası. Amına koyayım bu zırhlı araçlar. Bizimki Meksikalı bir karıya aşık olmuş, o diyor hangi Meksikalı? E bu araba ne? Yarram şu Infernus'a binsene, bu araba ne lan? Ay, yine konuşuyor. Konuş amına koydumun çocuğu. Oy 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 ananı avradını. Amına koyduğumu salağa niye kaza? Al dayı nereye gidiyorsan git. Sen gelmiyor musun? Go to Jewelers. Kuyumcuya git diyor. Aradan mı giriliyor acaba? E enter glasses. Take photo. E ne lan? E'ye bastık. Aa kamera. Gözlüğe bak lan.
In mijn ens, ik ben een champion.
İçeri mi gireceğiz? Nasıl hitten kamera lan o? E, belli. Bunu çektik. Bunu çektik. Jewelers'lara bakıyormuş gibi yapalım. Bak bak. Jewelers'lara bakıyormuş tarzı ama bak. Bak görüyor musun? Gözlere bak. Fildir fildir.
Hey, beautiful.
Hey güzellik. Türkiye'de bir çalışana güzellik diyeceğim. Senin ananı orada o çivili beyzbol sopasını sokar. Bizim dayı yalandan para sormuş gibi yapıyor. Yalancı orospu çocuk. Ay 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 bu sizi kızlar. Bu sefer kendi ağzımla yaptım arkadaşlar. Bu introdan almadım yine. Thank you, thank you. Vay amına koyayım, muameleye bak lan. Muameleye bak, muamele. Oo lan ban yedik sandım. Amına kodum çocuğu, böyle reklam mı oldu? Ya yukarıdan giriş, bir tane giriş bul diyor yukarıdan.
Dayı bekle. Amına kodum çocuğu bekle, bütün işleri ben yap. Bu arada G T A San Andreas çekecektim arkadaşlar. En sonda oyunda amını siktim, bir susar mısın? En sonunda oyun dondu ya, o yüzden işte gitti. Bir mental olarak toplayayım kendimi, görevi tekrardan yapıp çekeceğim. Ananı avradını, bir anda parkurculara dönmedik mi lan? Mirror Black diye bir oyun var, bilen bilir. Cümleyi de ayar olurum ha, bilen bilir. Bilmeyenler ne yapsın? Yarrağım mı yesin? Ninişe bak şu klasa. German Factory. Ya oğlum bu Garment Factory nerede? Tak.
About the There's this kid who's been helping me.
What?
Maybe we could cut him in.
Beyler niye fotoğrafımı çekiyor? Enter'a basıyorum ki dayı sussun. Amına koydum çocuğu ne zaman susacak? Smart mı load mu beyler? Smart mı load mu? Hangisi hangisi? Seri söyleyin, seri söyleyin. Ambe mi ambe mi seri seri. Abi sesli de yapmak istemiyorum ama smart istiyorum ben ya. Ben akıllıca olsun. Akıllıca olsun istemiyorum. Yine birileriyle buluştur. Franklin ne var lan amına koydum çocuğu?
Or, uh...
Benim para kalma. Ay! Orospu. Kadere inanır mısın Toli? Hayır. Neden? Çünkü hayatımı yönlendirmediğimi düşünmeyi seviyorum. Bu ne dayı ya? Ayak fetişleri çıldırıyor.
Not now.
Not now son. Not now son. İntibak. Amına koyayım burada bir şey vardı buna.
Fuck yourself.
Hanımefendi gidiyor ki git kendini gece becer diyor. Ne sikeceğim diyor. Abla birazcık sinirli. Kafes dövüşüne gel lan amına kodum karı. Ha koşu yarışı, koşu yarışı mı? Ee ben geçtim ki sen. Lan karı da fena koşuyor ha. Buradan atlasam anlar mı lan? Yok yok. Yoldan mı gidiyoruz? Şöyle direkt gitsek daha hızlı gideriz ha. Çaktırmayın. Beyler bakın bu. Sana fuck you lan orospu çocuğu. Bunlar beyin işidir arkadaşlar. Kol ve bacak sadece bir yardımcı. Koşu yarışı beyinle yapılır. Ne şuraya lan gözüme amına koyayım. Çıkın lan. Çıkın lan. Tak burada bir taklamız var. Oy abla çok fena geldim yalnız ha buraya. Sensin lan fucking maro. Çık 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 çık. Lan yetişmiş lan. Çık lan. Seni amına koyayım önüme kırıyor. Çar ölüyor lan, çar ölüyor lan. Görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Çar ölüyor. Galiba olmayacak arkadaşlar. Çar kalpten gidecek. Ha lan. Lan. Hayır. Hayır. Yetiştik. Easy easy. Adamı siker. Bir saniye bekleteceğim ama. Bir saniye bekleteceğim hocam. Heist nerede? Ay, niye öldüm ben ha? seksen dolar boku bokuna girdi. Şimdi motor kazası yaptı. Arkadaşlar işte senelerdir dediğim gibi motorlar tehlikeli araçlar. Amına korurum seninle. Ne? O ne? Bir daha bir innanin kavga var kavga. İnnanin o el hareketini görmedin mi? Bak lan senin de erkek gibi dövüşeceğim. Hiç sıkıntı yok. Senin adına hiç sıkıntı yok. Beni bir daha indirme ama. Tamam dayı. Dayının dinlediği şarkıya bak. Dayı koko çekmediyse beni siksin. Amına ko. Bak bak dayılar çok asabi. Bak çok asabiyse ananı sikeyim ananı sikeyim. Yine açmışlar Koko şarkısını. Allah'ım inşallah üç tane tek tek çalıp götürmeyeceğizdir ya. Daha kötü bir görev olamaz çünkü eğer öyleyse. Görev yeri nerede? Michael, Michael götten kaykıl.
<laughs> Bu arada arkadaşlar uzun süre sonra katılı özel ilk halı sahamız geldi. Şu an yayında hatta büyük ihtimal bu videonun sonunda onun otuz saniyelik bir demosunu koyacağım. Siz izleyeceksiniz. Daha sonrasında size linke yönlendireceğim. Çok uzun zaman sonra geldi ve haftada bir veya iki haftada bir atmayı planlıyorum. Katılı özel. Sadece iki buçuk liraya katılarak playlist'e ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmının en üstünde playlist var. Oradaki playlist'te katılı özel attığım beş video veya altı tane olması lazım. İsterseniz katılabilirsiniz. Sadece iki buçuk liraya bütün içeriklerin görüntüleyicisi olabilirsiniz. Ve bana da destek olabilirsiniz tabii. Motor aşırı güzel ya. Dayı ne yapıyorsun? Dayı polis arıyor ya. Motorum çalındı. Motor aşırı güzel değil mi? Ananı avradını şuna first person'ı. Oy! Şimdi bak bunu nasıl çalacağız biliyor musun? Dayı şimdi duracak. Şu öndeki kamyon sayesinde. Dur artık. Dayı yine amına koyayım, basma kornaya be.
To a gunman, fourteen percent to a driver.
Dayı adam gibi sürsene ama. Aa ben mi sürüyorum? Oğlum hiç hayatınızda bu kadar professional bir hırsızlık gördünüz mü? Baksanıza professional kokuyor lan. İnme inme inme. Şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Nereye atacak? Şuraya mı atacak?
Man, just give me a minute.
Girdi mi lan?
Not yet.
Eee. Tamam. Şükürler olsun. Aha.
I love her a lot. I just, I wasn't thinking it was.
Oy lan plana bak. Smart işte bu beyler. Bak içeridekileri bir osuracağız şimdi. Allah bayıldı, herkes bayıldı. Dayı sen bayılma dayı dayı dayı. Çık dışarı çık dışarı çık dışarı. Ey bu kadar da smart olunmaz ki ya. Bak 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 girişe. Ne diyor? E'ye bas diyor. E'ye basınca zaten alacak galiba. Steal jewel'ları çal diyor.
Go. Go, go, go!
Lan oğlum kolumu kaşıyordum bir anda şey mi ver, arabam verilir amına. Arkadaşlar nerede Splinter ustayı mı arıyoruz? Amını sik. Çok sağlam oynadık yalnız ha, değil mi?
All right, we're clear of the cops for right now.
Hanımefendi. Hanımefendi hacker ne işe yaradı?
We'll stop at the end of the river and we'll get the bikes into the truck.
Sen kameraları mı patlattın hanımefendi? Onu nasıl yapıyorsunuz siz ya? Onu da iyi yapıyorsun ha yalnız. Nasıl yapıyorsun? Aa, aa arabanın içine. Aa, bir tane caps, o nasıl anlatabilirim ki bu? Şey diyor ya, ailenden İngilizce kitapları iki yüz elli liradır.
Yeah, I thought you were gonna be stuck under a cop car.
Ailenden üç yüz lira iste diyen şeytan var.
They gotta be more
Bir de ailemden beş yüz lira isteyen ben var. Hani anladınız mı olayı? Sen amına korurum. Aksiyona geri döndük diyor da bir sikim yapmadınız ki, osurdunuz zaten, içeride kimse kalmadı. Ben daha böyle zekice geceyi bekleyeceğiz falan sandım ya. Bak hemen striptiz kulübe gelmişiz ya. Ya böyle bir şey olabilir. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğim gibi şimdi katıl videosu girecek büyük ihtimal. Katılın outrosu. Katılarak bütün halı sahaları izleyebilirsiniz. Hepsini es geçmişte izleyebiliyorsunuz. Açıklama kısmının en üstünde var zaten playlisti. Evet oyundan çıkamadım. Fark ettiniz mi amına koyayım? Bu oyundan nasıl çıkılıyor? Buradan mı?
Emily zaten karıştırsak ne olur?
Işık hala yanıyor mu?
Dur bakayım. Oğlum yamuk gibidir şu an. Dur bakayım.
Bir düzelt bakın.
Aynen aynen.
Işık yanıyor mu?
Oğlum belki o kız kördü.
Ha? Oy! Gol gol.
Gelip çöker yalnızlıklar, dört yanımda taş duvarlar. Zindanım olur Kurşun gibi bu gönlüme, dert yağdırır dertlerime, düşmanın.